Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kiti maksimum kademe yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki önceki videoda biraz eksilmiştim. Sonra videodan sonra birazcık daha kastım böyle. Yani yeniden 940 kupaya geldim. Bir de arkadaşlar Brawl Pass'ten Star hediyesi açmıştım. Bu kostüm çıktı. Zaten ben birazcık sanırım önceki kostüm uğursuz geldi. O yüzden sanırım bayağı kaybettim. Belki bu kostüm daha iyidir. O yüzden şimdi bu kostümle giriyorum. Hem bir de arkadaşlar kostümde benim baş harfim var yani. Bu kostümü o yüzden seviyorum yani. Şimdi ben ortaya gitmeyeceğim. Yani şu yandaki kutulardan alacağım. Doug da beni hemen gördü. Aha Doug atladım. Ben şöyle alayım şu Doug'ı. Vallahi çok şanslıyım. Ama şu Miko. Ya Mico'nun beni alma ihtimali var mı? Ya da ben direkt Mico'ya gitmeyeyim. Ben şimdi yapmam gereken şey şu. Yani çok da agresif oynamamam lazım. Agresif oynarsam kaybederim. O kit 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 var. Kit var. Kit var. Adam gitmiş pusumuş ya. -2 yedim. Neyse devam etmem lazım hemen. Şimdi bir kutu da göremiyorum. Ha tamam, aşağıda iki tane kutu buldum. O iki kutuyu almam lazım. Spike de inşallah kutulara gitmez. Tamam iyi, o ortaya gidiyor. Ben şu kutuları aldım. Şurada bir tane daha kutu var. O kutuyu da alacağım. Şimdi arkadaşlar bu sefer ben acaba pussam mı ya? Pusuduğumda da video işte sıkıcı olur yani. O yüzden pusmuyorum çok da. Yani aslında hiç pusmuyorum. Ya şu Mortis'in beni alma ihtimali %0'da. Şu Fang'in beni alma ihtimali var. Şimdi aklıma fikir geldi. Ben neden şöyle Charlie'yi... Aa, Charlie'yi atlayamadım. Şu Brawl Stars'ın otosu çok kötü ya. Oto basıyorum, kutuya atıyor otoyu. Şu Mortis'i de aldım. Charlie de çok şanslı. Neyse. Şimdi yapmam gereken şey şuradaki çalıya geçmek. Aksesuarım doldu. Ya yetmedi. Şimdi şurada Charlie sanırım burada değil. Ben Charlie'yi bulmam lazım hemen. Aa, Charlie bir kez vurdum. Güzel. İlk dörde girdim şu an. Yani maçı kazandım. Mortis de Spike'ı aldı. Ama ben şimdi Mortis'i alacağım. Şimdi şöyle ulti bastım ben.
Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Zaten 12 kutum var. Şöyle bir kez zıpladım. Zaten buradan bunu almam imkansızdı. Yani yapacak bir şey yoktu zaten. Şimdi arkadaşlar aslında şimdi 49. kademe olacağım, 50. kademe olacağım ve sonra maksimum kademe olacağım. Yani aslında az kaldı. Yani önceki videoda çok iyi kasamadığım için maksimum kademe olamadım sanırım. Yani iyi kassaydım daha rahat bir şekilde şey olurdu. Aslında bu kostüm daha uğurlu geldi bana sanki. Şimdi Leon'u alayım şöyle. Stu bakın arkadaşlar ya, Stu'yu nasıl aldım öyle. Bu kostüm gerçekten aşırı şanslı ya. Bu kostüm bayağı şanslı geldi bana. Şimdi ilk dörde girdim ve maçı kazandım. Şurada bir de ya şu kutuyu yokmuş gibi davransa keşke. Uf, oyunun otosu. Hemen of, neyse. Keşke oto basmasaydım ya. Neyse, devam etmem lazım. Yapacak bir şey yok. Ya zaten arkadaşlar yani hep dördüncü olarak gitsem de yine de zaten ben kolaylıkla bu kiti maksimum kademe yapabilirim. Yani. Şimdi sıkıntı Shelly var, Edgar var, bir de Buzz var. Şu kutuyu hemen alıyorum yavaştan. Şimdi şu yukarıda bir Leon var. Ben Leon'u nasıl alırım? Hiçbir fikrim yok. Hiç iyi kasılamadım yani. Ya acaba şu kiti nasıl alabilirim? Aa, Leon var şurada. Şimdi ben bu Leon'u... Aa, kit. Leon'a şöyle bir vuruyorum. Ay yok. Leon'a şimdi vuramam da ya şu şöyle bir gitsin. Şöyle bir gitsin. Ben şöyle Leon tek başınayken atlayayım bu Leon'a. Leon da zaten saldı. Şimdi Shelly büyük ihtimalle yukarıda falan pusmuştur diye düşünüyorum. Ben o yüzden aşağılara, yani Kit'in olduğu yerlere gitmem lazım. Şurada sanırım Kit pusuyor. Değil mi? Kit pusuyor. Yok, pusmuyor. Şimdi Kit bir yerlerde pusuyor olabilir yani. Kit'in ne yapacağı belli olmaz.
Şimdi şöyle. Bence şurada biri var ya. Şurada bence biri var. İşte atladım şöyle. Ya Edgar geldi. Kim? Arkadaşlar şansa ben 5. oldum. Artı bir kupa aldım. Neyse devam edeyim. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi nasıl bir şey yapabilirim ki yani kazanmak için? Çok agresif oynuyorum ama yani maçta bir tane daha kit vardı. Onu almam lazımdı. Bir de yani çok iyi kasılamamıştım. Yani şimdi benim eğer 3 kutu toplarsam iyi kasılmış olurum. Ben şöyle hatta görünmez olayım. Ya Surge dislike attı bana. Aa, aksesuarını harcadı. Bir de bana dislike atıyor. Ben sana dislike atarım Surge. Yani atarım. Şimdi şu yukarıda biri var mı? Bir bakayım. Aa, Edgar. El Primo var bir de şurada. Şimdi ben Edgar değil de El Primo'yu alırım bence. El Primo da beni zehire falan atar şimdi ama şu an uza atladım. İşte El Primo'yu da aldım. Ve ilk dörde girdim. Yani maçı kazandım. Hatta ilk üçe girdim. Artı 6 kupa alacağım. Şimdi çalıya ben gireceğim biraz. Buradaki çalıya. Şimdi şunu ben hemen aradan çıkartmam lazım. Aksesuarı yok sanırım bu Gale'ın. Oo, Gale ne kadar vurdu bana öyle. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu Gale'ı alır mıyım? Ne dersiniz arkadaşlar? Alamam. Evet, alamadım da. Poco Bereşe ikinci oldu. Şimdi 49. kademeye ulaştım. Kaldı 2 kademe. 2 kademe sonra maksimum kademe oluyor. Ya maksimum kademe olduğunda olması bayağı iyi oldu. Yani. Şimdi şu Rico'yu almam lazım. Bir şurada bir tane Lily var da. Ya birazcık korkuyorum da. Çünkü yani ben 50. kademede bayağı zorlanacağıma benziyor. Çünkü önceki videoda bayağı zorlanmıştım. Şimdi bak Rico, ben seni alırım. Sen bana vurduğundan dolayı ben seni alacağım şimdi. Hemen şöyle hatta atlayalım. Hayır hayır. Mermilerinden kaçmam lazım. Arkadaşlar sonuncu oldum. Sonuncu oldum arkadaşlar. Eksi 8 ne ya? Eksi 8 zaten ikinci olduğumda eksi 8, artı 8 kupa alıyorum. Onu mu tamamlamakla uğraşacağım şimdi? İyi ilerliyorum diyorum diyorum. Sonra bir kaybediyorum.
Neyse. Hemen şu kutuları da alayım. Şimdi Gray buralarda bir yerlerde olması lazım. Of, dur bir dakika. Aa, Emz varmış burada. Şimdi burada bir çatışma kopacak. Ben de hemen şöyle. Aa, dur bir dakika. Şimdi yapmam gereken şey şu Kenji'yi almak. Kenji'yi aradan çıkartırsam harika olur. Bir de sanki şurada biri var gibi. Burada biri yokmuş. Şimdi nasıl bir şey yapsam? Şimdi ben şu çalıya geçeceğim. Aksesuarım da ya arkadaşlar, şu aksesuarlar sonsuz sonsuz oldu ama işte sonsuz olduğunda da süresi bayağı çoğaldı yani. Yani 20 saniye mesela. Ama Ali geldi beni öldürdü. Şimdi artı 4 kupa aldım ama hala yani bir çoğalma yok yani. 48. kademede kaldım. 48. kademeden kurtulmam için birinci olmam lazım. Yani birinci olursam artık 48. kademeden kurtulurum. Neyse. Söyleyemedim yine. Ya Fang tek atıyor bana ya. Bir karakter tek atar mı böyle? Ya kaçtım ben şöyle valla. Kutunun arkasına geçtim. Kimse bana vuramasın diye. İşte. Fang de orada öldü zaten. Birazcık canımın dolmasını bekleyeceğim. Tamam. Canım da doldu. Şimdi ne yapmam lazım ki? Şimdi şu yukarıda biri var sanki. Stu'ymuş. Ya şimdi bu Stu beni gördüğü gibi ya bir de dislike attı bana. Dislike asıl ben onu atacağım. Oh, çıldır. Game over atayım bir de şöyle yere. Adam şu an çıldırıyordur neden ben Kit'e saldırdım diye. Maçı kaybettim diye. Aa, şurada biri var, görünmez oldum. İşte. Ah be, neyse dördüncü oldum. Ama yine bir ilerleme yok. Yani yeniden aynı olduğum kupaya geri döndüm. Ya bu video bayağı uzun süreceğe benziyor da. Yani sanki şey daha kolaydı gibi ya. Kuzenimin hesabındaki kastığım kit.
Şimdi iki maç girdim. İkisinde de dördüncü oldum. Şimdi bu Shelly beni gördüğü gibi bana mı gidecek? Evet. Aldım Shelly'yi de. Ve bir tane fazlalık bir tane daha kutu toplamış oldum yani. Kutu değil de kilo almış oldum. Şimdi ben şunu aldım şöyle şu kutuyu. Bir de Mortis'i şöyle alacağım. Ulti ulti. Mortis. Sen beni alamazsın. Sen beni alamazsın Mortis. Alamazsın değil mi? Neyse -2 yedim. Hemen hiçbir şey demeden tekrar oyna diyeceğim arkadaşlar. Şimdi benim 48. kademeden kurtulmam için birinci olmam lazım. Nasıl birinci olabilirsem tabii. Oyunda sıkıntı karakterler çünkü hep var yani. Sürekli aynı karakterler var ya. Rico, Kit, Edgar. Bir de Shelly. Aha işte şöyle Rico'ya da dislike atayım. Ya Rico aslında dislike atmamın nedeni şu. Şimdi Rico bana gitti daldı. Sonrasında da alamadı. Yani o yüzden dislike attım yani. Şimdi bu Edgar bana atlayacak mı? Arkadaşlar ben Edgar'ı bırakıyorum. Yani o istediğini yapsın. Zaten Edgar'ı kendi başına bıraktığımda artık bana dalmaz yani. Ben şu çalıya girip bekleyeceğim biraz arkadaşlar. Şimdi şurada Edgar var. Şurada sanırım Shelly olması lazım da. Dur bir dakika. İlk dörde girdim. Şimdi Edgar ortaya girdi. Öldü şimdi orada. Ben de şöyle bir şey... Aha! Birincilik gelir mi? Birincilik geliyor. Geliyor. Geldi. Asıl sana dislike atayım şöyle ben. Arkadaşlar beleşe birinci oldum. Yani zaten birinci olduğum için sanırım artık 48. kademeden de kurtulabilirim yani. Çünkü bayağı ilerleme kaydettim. Şimdi oyunda Frank var ya. Frank'i alabilir miyim ki? Şimdi zaten Edgar'a gitmeye kalkırsam Edgar beni alır. Ben sadece şeyi alabilirim yani. Frank'i alabilirim. O yüzden Frank... Aslında Frank de ortaya gitti ya. Hatta belki aşağılara falan da gitmiştir. Kaze gel. Kaze'yi de aldım. Harika ilerliyorum şu an. 3 tane kutum var. Ultim de doldu. Arkadaşlar eğer kitle ultiniz yoksa yani çok da bir şey yapamazsınız. Yani ulti en önemlisi. Arkadaşlar bir de ki sanırım ilk geldiğinde maksimum seviye için 1600 vuruyormuş. Şu Edgar'ı da aldım konuşurken. Şimdi şu kafatasılarını şöyle şey yapayım. Şimdi ortada acaba sıkıntı bir karakter var mıdır ya? Neyse ben ortaya gitmeyeceğim hiç. Hiçbir şekilde ortaya gitmek yok.
Arkadaşlar acaba herkes pusluyor mu da benim haberim mi yok? Yani herkes pusuyor da benim haberim mi yok? Şurada bir Kenji var. Kenji'yi almam lazım. Ya Kenji'yi aslında ben her türlü alırım. Kenji'yi de ortada Doug varmış. Aa, Crow. Gel Crow. Atlayayım şöyle Crow'a da. Ve şimdi Doug'ı nasıl alırım arkadaşlar? Şimdi Doug'ı almamın yolu ulti. Yani ultiyi basarsam Doug'ı alırım da acaba Doug o kadar güçlü müdür bana tek atacak kadar? Bir bakayım, evet. Şimdi arkadaşlar 50 kademe olmalı, sadece bir kupa kalmış. Arkadaşlar Edgar'a kutuları kaptırdım. Gel sen Edgar. Edgar gel sen. Ya çıldıracağım şimdi. 50 kademe olduğunda hep böyle oluyor. Sıkıntılı bir şey. Şimdi şu Bro'u almam lazım bir yöntemle arkadaşlar. Atladım. Ya arkadaşlar ya. Hep 50. kademe olduğunda böyle bir pusu kuran biri geliyor. Sonra beni alıyor. Aslında tam 50. kademe de olmamıştım. Şimdi yeniden başa döndüm. Yani 49. kademeye döndüm yeniden. Zaten aslında 49. kademedeydim. Şimdi yapmam gereken şey birinci olmam lazım. Birinci olursam... Dur ya, şöyle hemen hızlıca ultiyi doldurmam lazım benim. Diğer türlü bir şey yapamam. Şu kim? Tara. Aa, Tara'nın canı bir kaldı. Aldım hemen Tara'yı şöyle. Güzel. Şimdi Dynamike birazcık daha gelsin. Ya da... Oho, Dynamike gitmiş. Aldım Dynamike'ı valla. Mace, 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 Mace. Tek atıyor bana Mace karakteri de. Yani 3000 3000 vurduğu için. Şurada biri var mıdır acaba? Aa, varmış, varmış, varmış. Fang'in ne işi var burada? Fang'in ne işi var? Bir de arkadaşlar sıkıntı şey ya. Ne kitle birini atladınız diyelim. Daha sonra ultiniz bitti diyelim. İlk vuruşu şey yapabiliyor yani düşman atabiliyor nedense. Bunu bir düzeltmeleri lazım çünkü gerçekten bayağı zor oluyor böyle.
Neyse ya, en azından eksi kupa yemedim. Eksi kupa yeseydim daha kötü olurdu. Ama bak şu arkadaşlar hep Fang gelip gelip duruyor oyuna ya. Fang'e de şöyle atlıyorum. Atlayamadım. Neyse Fang'i zaten beni alamaz. Yani ihtimali yok beni almasının. Şimdi arkadaşlar ben Fang oynarken Kit gelirse Kit beni hemen alıyor. Ama ben Kit oynarken Fang gelirse beni şey yapıyor, alıyor. Şimdi bu Edgar'ı aldım ben. Tamam, aldım Edgar'ı. En azından dördüncü oldum şu an. Bir Fang olması lazım bir yerlerde. Fang'i bulmam lazım. Fang burada mı? Evet. Şimdi görünmez olmam lazım. Görünmezlik. Fang'e gitmek. Ya Fang bu kadar fazla neden vuruyor? Ben neden Fang'i alamıyorum? Bu kadar yüksek hasar vurabiliyor Fang. Neyse yapmam gereken şey şu ya. Şimdi bir maç kazanırsam şey oluyor, 50. kademe oluyorum. Arkadaşlar ben bu maçtan sonrasında bir videoyu durduracağım. Kendim kasacağım biraz. Ya Bibi'nin verdiği hasarı mı desem? Benim canımın az olmasını mı desem? Ya Kit'in canı neden bu kadar az? Tek yiyor hemen. Oli'yi bile zor alıyorum. Mesela bakın arkadaşlar. Şimdi Oli'yi zar zor alacağım. Şimdi bir ulti. Bir tane de vuruş yani. 4000 canla kaldım. Sonunda. Ama arkadaşlar Kit'in sanırım canının bu kadar az olmasının nedeni birazcık da güçlü olması. Aslında Kit'in canı böyle Mortis gibi olabilir. Yani çünkü dur bir dakika ya. Aklıma bir şey geldi. Şimdi Bibi'nin ilk vuruşunu attırmam lazım. Zaten vuruşunun olduğunu görebiliyorum kalkanının olmasından. Şimdi şuradaki kim? Görmem lazım bir. Aa, Mandy'ymiş, Mandy'ymiş, Mandy'ymiş. Yo, Mandy beni aldı. Tamam arkadaşlar, ben ne yapacağımı biliyorum. Videoyu durduruyorum. Ben kalanını kendim kasacağım. 50. kademede görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son bir maç kala artık şey yaptım. Böyle videoyu yeniden başlattım. Arkadaşlar bir de konuştuğumda şimdi kendimi daha iyi hissettim. Ha bu arada arkadaşlar ben son maçımı sizinle beraber pusuyarak geçeceğim. Ya neden arkadaşlar pusuyorum diye söyleyeceksiniz arkadaşlar. Zaten başka bir yolu yok. Yani böyle kasabiliyorum sadece.
Şimdi hemen şöyle şu iki kutuyu da alayım. Güzel. Aşağıda da bir tane daha kutu görmüştüm. Arkadaşlar en son maçımda birinci olmuştum. Aa, Shelly'nin şöyle ultisi yokken alayım şunu. Pusarak geçireceğim dedim de şanslı çıktım birazcık da. Şimdi çok az kaldı. Arkadaşlar üçüncü olursam 1000 kupa oluyorum. Yani dördüncü olursam son bir kupa kala yine şey oluyor. O yüzden aşırı dikkatli oynamam lazım. Şimdi zehir bulutları geliyor. Ben hemen şöyle görünmez olayım. Şu çalıya geçeyim. Kimse benim varlığımı zaten bilmiyor, bu çalıdaki varlığımı. Şimdi 3 kişi daha gitsin. Of, Shelly tamam var. Shelly benim varlığımı öğrendi. Shelly benim varlığımı öğrendi. Şimdi hemen gidiyorum. Carl var şurada. Şimdi şöyle ben görünmez oluyorum. Of. Kaçıyorum ben şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar son iki kişi. Birazcık da sessiz kaldım. Allah! Oh, oh, son bir kişi. Son bir kişi. Arkadaşlar son bir kişi. Son bir kişi. Son bir kişi. Son bir kişi ve maksimum kademe kit yaptım. Şimdi gitti. Ah be, yapacağım bir şey yoktu buradan. Arkadaşlar kit maksimum kademe oldu gördüğünüz gibi. Hatta 1600 kupaya geldim. 4 kazanma serim varmış. Arkadaşlar video burada bitti. Abimin hesabındaki kitle değişim bitti artık benim. Gördüğünüz gibi abimin hesabında ilk defa bir tane maksimum kademe karakter oldu. Video burada bitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer diğer videoları da ziyaret etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. O videoları beğenirseniz kanala abone olun. Görüşürüz ve bay bay.